Ay Demir, minyonla gol oynuyorsun. Attın.
Atmadı.
Atmadı mı? Aa Demir, o şeye vuracaksın. Bak orada bonus yazan kale var ya. Kaleye, kırmızıya vuracaksın. Bak minyonla. Allah'ım. Demir futbol oynuyor arkadaşlar. Evet, vur vur vur. Vuramadın mı? Vur vur vur. Bir daha vur. Vur, devam et sen, devam et. Demir, devam et. Ayağını içeriye sokup vuracaksın. Vur vur vur. Demir vur, hızlı vur. Sen futbolcusun oğlum. Bu anı kaybetmeyeceksin. Bak Minyon orta oyuncu olmuş. Bakın. Evet. Nereye gitti? Top nerede? Evet. Vur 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 vur. Hızlı hızlı. Vur, süren bitecek, çabuk. Çabuk. 5 saniye kaldı. Vur. Vur oğlum. Evet, çabuk.